Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Bayağı gelen var. Silah bulursak. Ay bayılmadı. Oha. Sağ şansını adam zannettim vallahi. Hocam bu nasıl loot ya? Nereye gittin lan? Gel gel. Kral hayırdır? Oğlum hiç, oyun var ya felaket kasıyor arkadaşlar. Kasmaktan oyun oynamıyor, o derece kasıyor. Gel lan oğlum, iki kişi ha bunlar. Ne? Abi oyun ne? Hasan kardeş. Lan kilimi çağırıyorlar lan. Bunların içinde baymışlar dersin, ben ikisini çaldım. Hocam selamünaleyküm. Sen ne alaka burada? Yıllar yılı. Hala kancam yok mu benim? Hala kancam yok. O da güzel kanks. Kanks. Mermi niye atıyorsun delirsin. Buna çak. Oğlum adam nereye pusuyor ya? Ay! Oğlum ödüm koptu lan. Durun. Gelmeyin. Durun lan. Hasan! Halkası vuruyordu benim ay. Abi sıkıntı yok. Yanımız bastık. Rahat.
Oğlum iki kişi lan bunlar. Kral yani D B S mi adı onun ya? D B S'e korkut biraz ama. D B S yokmuş da ben ne gördüm? Ona la öyle uçtum. Kardeşim neredesin? Aa bak bak bak. Hadi şu adam te bakın. Sonra kavga çıkıyor. Ne yapıyorsun oğlum sen burada ya? Lan bura bitti. Böyle lan adam var hala, ne alaka? Bölge temizleyecektim. Aa koşuyor. Lan ne yapıyorsun burada? Bot değil galiba. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Serbestimiz gitmiyor ya. Evet. sekiz kill bölgeyi temizlemiş bulunmaktayız.
I got supply.
Nasıl var? Geldim lan. Durun. Vurmayın ha. O ne lan, öldüm. Allah'ım ya ne sıkıyorsun ya. Ben ne yapacağını? Hocam selamünaleyküm. Krallar nerede çatışıyor? Lan içeride herhalde ya. Lan! Ya oğlum çaldılar. Ya abi nasıl çaldılar gördünüz mü ya? Çok vurmuştum. Allah beni çalacak az kaldı. Nereye geliyorsun öyle? Hayırdır? Kankiler nerede? Çabuk söyle. Nerede bayağı para varmış ha kral. Nerede bunun paraları? Para para mı okuyorsun yoksa? Ben ana giderim. Botçuk. Edemedim. Ondan adam baydıktan sonra direkt öldü vay. Abi bot kardeş. Anlaman da süresi azalıyor, onu gösteriyor. Direkt şu köprüye gideceğim abi. Ya diğerine mi gitsem lan? Ya ben, ben sol tarafa taş derim. Ben sol daha şey ya iyi. Arabayı tazeledik, devam ki.
Yıllar yılı dert yolunda ne yık ne. O ne lan, burada böyle ev mi vardı? Ne yapıyorsunuz burada? Ey ahali, zombi mahali giderek çıktı. Beni biraz. O ne lan? O ne oğlum, ev var. Arabada lan bu. Tamam beni vurdu şaka gibi ya. Baksana hala kasıyor. Abi bu adamlar hile ya. Lan abi sıkmıyor, atışı yemiş. Harcını iyileştirmiyor, çıldıracağım şimdi ya. İki saat bekledim orada.